Ya oldukları yere polis gelirse Mahir abi? Hani geçen sefer sen yanındaydın, idare ettik ama şu an annem yalnız.
Telaşlanma, kötü bir şey olmayacak, tamam mı? Hatta bak bir anneni arayalım, sesini duy, iyi gelir. Ha?
Alo anne.
Tamam Nergis'ciğim, merak etmeyin, geleceğiz. Bak Uğur geçe kalmasın, söyle yatsın hemen. Uyusun, beklemesin bizi. Tamam kızım, merak etme, geleceğim. Hadi.
E merak etti tabii kız. Normal. Sordu değil mi ben de?
Ne düşüncesiz kız, görüyorsun değil mi? Yıllardır onu seven, koruyan, kollayan, bir dediğini iki etmeyen babasını merak etmemiş. Ne yapacağız biz bu kızla Cemal?
Yine de sorabilirdi yani. Hani ben de onun gerçek babasıyım ya. Ya ben ne yapayım Asiye? Ha? Vallahi bak sen bana bir yol göster. Elin adamı metiyeler düzüyor benim kızıma. Ben yüzüne bakamıyorum. Hayır ben delirmeyeyim de ne yapayım?
Bilmiyorum Cemal. Ben senin yaptığın hiçbir şeyi yapmazdım. O yüzden sana akıl veremem.
Sen de çok katısın ama Asiye. Vallahi bak. Yani hiç beni anlamaya çalışmıyorsun ha. Ya ben uyuyamıyorum ya. Nefes alamıyorum. Siz şöyle bir kez benim yüzüme gülseniz benim dünyalarım değişecek be.
Cemal, ne olur konuşmayalım.
Niye? Ha neden konuşmuyoruz? Ben gördüm sizin gözünüzdeki o ışığı. Hastaneden döndüğümde, ha? Dedim seviyorlarmış beni. Unutmamışlar. Hala varım. Bak böyle görmezden gelmeyin beni. Ben vallahi dayanamıyorum artık.
Hep senin ne yaşadığın önemli değil mi? Senin ne hissettiğin, senin duyguların. Var ya, şımarık çocuk gibisin ha Cemal. Sen kır dök, sonra gene herkes seni sevsin iste. Mümkün mü ya böyle bir şey?
Deniyorum ben de Asiye. Vallahi billahi deniyorum ya. Yani çabalıyorum, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ya benim için de kolay değil. Bilemiyorum ne yapayım, ne edeyim. Yapıyorum bir hatalar, bocalıyorum ama çalışıyorum yani. Çabalıyorum bak vallahi.
Rıza arabaya bakıyor çocuklar. Lastiği söküp yama yapacak ve birazdan getirecek. E bir sorun yoksa yola çıkabilirsiniz.
Çok teşekkürler.
E ne çay içmişsiniz ne de çorba.
Canımız çekmedi.
Ben dedim Metin amca. İçelim dedim, istemedi.
Olmadı şimdi. Kalk bakayım kızım. Ha şuradan iki tabak al. Hadi kalk kalk. Hadi sen de kalk. İki kaşık al gel bakalım.
Cemal. Çorba çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun evladım. Rahmetli eşimin tarifi.
Vallahi senin de elin pek lezzetliymiş Metin amca. Ben de çok beğendim.
Cemal dur. Hapşıracaksın şimdi.
Karabiber miymiş ya?
Ee, sen kıza bakmaktan bir şey görmüyorsun ki evladım.
Nasıl Metin amca, anlamadım.
<laughs> Bak bir gülümsedim, ne dediğimi de duymadı. Aşk güzel şey. Ben hanımla tam otuz yıl bir yastığa baş koydum. Hastalandığında öleceğini anlamış garibim. Bana bir defter bırakmış. Bu çorbanın tarifini, evin düzenini, neyin nerede olduğunu, ilaç saatlerimi bile yazmış. Zamanında alayım, unutmayayım diye. Böyle işte. Birbirinizin kıymetini bilin. Birbirinizi sevin. Birbirinizi kırmayın.
Asiye de çok güzel yemek yapar ha. Bak vallahi. Bir kabak tatlısı yapar, parmaklarını yersin. Ben de etli yemeklerin ustasıyımdır tabii.
Ne? Sen yumurta bile kıramazsın bir kere.
Ya sen ne çabuk unuttun Asiye Hanım. Cemal bir etli kuru fasulye yap da yiyelim dediğin günleri. Ha?
Yani doğru bir onu güzel yapıyordun evet.
İyi bari en azından bir şeyi hatırlıyorsun. Şey Metin amca biz böyle bir süre ayrı kaldık da Asiye'yle. Ondan dolayı böyle güzel yaptığımız şeyleri unutmuş. Da hatırlatacağız artık.
Ah, kapı çaldı. Rıza geldi galiba. Arabanız hazır.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Rica ederim yavrum. Hadi sağlıcakla kalın. Yine beklerim.
İnşallah Metin amcacığım.
Hadi buyurun, buyurun.
Güzel bir geceydi değil mi? Yani vallahi ne yalan söyleyeyim ben çok keyif aldım.
Cemal sen delirdin mi? Lastiğimiz patladı, yolda kaldık, dışarıda üşüdük, kaybolduk.
Yok. Cevap vermeyeceğim ben. Vallahi bak. Hiçbir şey demeyeceğim. Hani mutlu olacak ne var demeye çalışıyorsun ama bir şey demeyeceğim. Sen vardın, ikimiz baş başaydık, bir tas çorbayı paylaştık falan demeyeceğim. Vallahi bak.
Sen şimdi bir şey dememiş mi oldun yani?
Bilemiyorum ama sen mesajı aldın.
Cemal sen benimle flört mü ediyorsun? Ha? Böyle çapkın çapkın bakışlar, iltifat eder gibi laflar ne oluyor?
Yo, ne alaka?
Nasıl ne alaka ya? Çocuk muyum ben, anlıyorum. Yapma böyle.
Tamam Asiye başlama ne olur. Hani şurada birazcık mutlu olmuşum. Böyle hemen bir trip atma yani. Tamam biliyorum. Bizden bir şey olmaz. Biliyorum bu yolun sonunda ikimiz de kendi düzenimize geri döneceğiz. Bak bunların hepsini biliyorum ha. Ama gözünü seveyim izin ver. Şurada yanında birazcık huzur bulayım be. Heh? Olmaz mı? Bak bu şarkıyı da bizim için yazmışlar ha.
Arkandan vurur. Belki de bu son sefer olur. Kalbim durur, dertler son bulur. Sanma üç günlük bu hislerim, ben burada her gün seni beklerim. Gel beni kendimden mahrum etme ne olur, bu hayat sen yoksan zehir olur.
Ama asma artık suratını. Bak bundan sonra hep birlikteyiz. Senin mutlu olman lazım Asiye.
Babam uyanıp da evde beni göremeyince çıldıracak ama.
Asiyem. Bak biz ömürlük bir yola çıktık. Yani bizim yolumuz çok uzun. Sen bu eli tuttukça bize kimse dokunamaz. Oh. Tamam mı? Oh.
Cemal dur. Uyanacak millet.
Uyansınlar. Allah Allah.
Aşk dediğin böyle son bulur. Kalbin durur, sevdiğin el olur. Belki de yarın unutulur. Aşk dediğin bir masal olur. Sen yokken de atıyorsa kalbim, atmasın öyle dursun isterim. Gel beni kendimden mahrum etme ne olur, bu hayat sen yoksan zehir olur. Duy beni duy ne olur, dön bana dön ne olur. Aşk dediğin elbet bir yol bulur. Gel beni kendimden Mahrum etme ne olur, bu hayat sen yoksan zehir olur. Duy beni, duy ne olur, dön bana dön ne olur, aşk dediğin
Beni sakın bırakma Cemal, tamam.
Asla Asiye'm. Asla. Ben senden ayrılırsam eksik kalırım. Ölürüm ben. Ölürüm.
Gel beni kendimden mahrum etme ne olur, bu hayat sen yoksan zehir olur. Duy beni, duy ne olur, dön bana dön ne olur, aşk dediğin elbet bir yol bulur. Gel beni kendimden mahrum etme ne olur, bu hayat sen yoksan zehir olur. Duy beni, duy ne olur, dön bana dön ne olur, aşk dediğin elbet bir yol bulur.